Düşünün, Tekirdağ'da kanser hastaları üzerinden ilaç ve ameliyat parasını haksız ve hukuksuz yere aldığı iddiaları olan bir hastane bu. Ve bu sebeple hatta ve hatta bazı doktor ve hastane çalışanlarının da yargıda hala mahkemeleri devam ederken, bakınız hala yargıda mahkemeleri devam ederken, bu arada hastanede bazı doktorların da gizli ameliyatlar yaptığı ve karşılığında da sekreterleri üzerinden para aldığı iddiaları varken ve bunlar yargı tutanaklarına geçmişken, etkin pişmanlıktan yararlanan bazı medikal görevlilerin de bu konuda kesinlikle ve kesinlikle yargıya ifade verdikleri ortadayken, henüz daha yargısı sonuçlanmamış bir durumda hastanenin ortaklarından o malum şaibeli hastanenin yargısı devam eden, ölüm hastası kanserli hastaların üzerinden haksız kazanç elde, elde ettiği iddia edilen Çerkezköy'deki şu özel hastanenin ortaklarından biri kim? Bugün bizim Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak öpüp başımıza koyduğumuz Candan Hanım'ın eşi Kamil Yüceer. Evet, Kamil Bey, acaba ben şunu merak ediyorum. Candan Yüceer seçimlerde böyle deli gibi paralar, oluk oluk paralar harcadı ya seçim kampanyasına. Acaba bu kanserli hastalarımızın ne kadarının payı var o para şeyde seçim kampanyasında? Candan Hanım, siz bu iddialardaki kanserli hastalar üzerinden elde edilen paralarda eşinizin ortağı olduğu bu hastaneden alınan o paralar acaba seçimde kullanıldı mı? Bunun cevabını Tekirdağlılara verin. Şimdi siz çıkacaksınız, yine sosyal medyada küçük çocukları alıp böyle o çocuklarla beraber pozlar vereceksiniz. Yemek dağıtacaksınız, sempatik görünmeye çalışacaksınız. Şimdi burada önemli olan Candan Hanım'ın ev işinin bu şaibeli hastanenin ortağı olması bizi ilgilendirmiyor. O hukukun işi. Çünkü hala dava devam ediyor. Aklanmadı hastane. Bu kanserli hastalar üzerinden haksız, hukuksuz, devleti dolandırdığı iddia edilen bu hastanenin ortağı Kamil Yüceer, yani Candan Yüceer'in eşi olabilir. Peki hastanenin içindeki bir kanser ünitesinin, yazmıştık dün yazımızda, ilgilenenler okusun, açılışına Candan Yüceer bir büyükşehir belediye başkanı olarak nasıl katılabilir?
bir milyon iki yüz elli bin Tekirdağlı'yı temsil eden bir belediye başkanı o hastaneye herhangi bir açılışa ziyarette dahi bulunamaz devlet etiği gereği. Ha, eşimin ortak olduğu hastane olarak katılabilirsen ona da katılamazsınız hanımefendi. Peki Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, siz nasıl katıldınız arkadaş? Siz nasıl katıldınız yani o açılışa? Bu korkunç bir şey. Sayın Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı. Verelim yayına. Biz Ali Yerlikaya'nın Tekirdağ'da valilik yaptığı dönemleri hatırlarız. Şaibeli durumu olan isimlerle yan yana asla gelmedi. Şaibeli durumu olan firmalara gidip herhangi bir açılışlarına, herhangi bir kokteyllerine, herhangi bir kutlamalarına Ali Yerlikaya katılmadı Tekirdağ'da. Biz valilik gördük Ali Yerlikaya'dan. Ama Recep Soytürk, Sayın Soytürk, siz hala bizi izlediniz, haberiniz oldu. Sabah sabah Nijat Ayvaz'la gününüze neşe doldu. Hoşça kalın, güzel kalın. Allah'a ısmarladık.
Haydi biraz eğlenelim, eğlenirken biraz da düşünelim. Sabah sohbetleriyle, Nijat Ayvaz ile ekranlara gelelim.